Merhaba, bugün birlikte limon şerbeti yapacağız. Malzemelerimiz iki bardak su, iki limon, iki küçük portakal, yarım su bardağı şeker. Portakal ve limonların kabuklarını rendeledikten sonra içine şekeri ilave edip ovalıyoruz. Ta ki özdeşleşene kadar. Daha sonra içine portakal ve limon sularını ilave ediyoruz, karıştırıyoruz ve suyu da ilave ediyoruz. Şeker eriyinceye kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Karışımı yarım saat buzdolabı beklettikten sonra bir tülbentle süzüyoruz ve şerbetimiz hazır. Afiyet olsun.